Evet değerli izleyiciler, şu anda yayındayız. Miraç T V'den yayın yapıyoruz. Katka Televizyonumuz, Nokta D C Pozitif Reklam ve Miraç Kumrular katkılarıyla bu yayınlarımızı gerçekleştiriyoruz. Değerli izleyiciler, yayınımızı İstanbul Sultan Gazi merkezde değerli bir hacı abimizin güzel böyle yapmış olduğu böyle güzel bir dükkan diyelim. Asıl, aşçılıkta on numara. Ben kendim ara ara yiyorum burada. Evet, e, sözü fazla uzatmadan Hazım sizi bir tanıyalım. İsim soyisim.
Adım Muhlis.
Evet.
Van'da dünyaya geldim.
Van'da, evet. Şuraya da alayım şöyle seni. Evet. Gösteriyorum abi, gel şöyle yakışıklı adamı da ara sıra çek. Gel şöyle gel.
Ha?
Şöyle yanıma gel. Şimdi soracağız şimdi. Evet. Şimdi evet Hazım, e, kaybolmuyorsun.
Evet.
Evet. Van'da dünyaya geldin.
Ee, Van'da dünyaya geldim. Gel zaman gel zaman sonuçta Allah-u Teala Celle biri, birilerinin vasıtasıyla bizi İstanbul'a atırdı sonuçta.
Evet. Yaş kaç Hazım?
elli iki.
Allah uzun hayırlı ömürler versin.
Allah.
Herkese sorduğumuz gibi nasıl evlilik yaptınız? Severek mi, görücü usulü mü, kaçarak mı? İzleyenler merak ediyor. Evet. Bakalım Hazım nasıl evlilik yaptı?
Yapılan iş ne olursa olsun severek yapılır.
Evet, Allah mutluluğunuzu daim etsin. Kaç çocuk var?
Dört çocuk var.
Dört çocuk. Hazım yemek konusunda bu arada ne, ne, ne saklıyorsunuz? Şöyle.
Burada Antep kavurması denilen bir yemek yapıyoruz.
Evet. Kaybolmuyorsun. Evet. Evet. Şöyle bir karış karıştırın azıcık.
Bundan e, bundan yirmi beş yıl önce Antep'te Antep'te yedim. Antep'te öğrendim bu işi.
Evet.
Aynen söylediğim gibi inşallah.
Bal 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 bal.
Çok güzel.
Ek, isteyene ekmek arası yapıyoruz, isteyene lavaş arası yapıyoruz. Ve bu şekilde rızkımızı Allah'tan lütfuyla, bunun vasıtasıyla temin ediyoruz.
Evet. Evet. Ben yedim gerçekten, e, tadına doyulmuyor. E, ne ikram ediyorsunuz abi?
Böyle ne isterseniz inşallah istekleriniz üzerine ikram edebiliriz.
Sağ olasın. O sizin gönlünüz olsun yeter.
İster lavaş arası, ister lavaş arası olsun, isterse ekmek arası olsun ikram edebilir Allah'tan lütfuyla.
Biz espri yapıyoruz. Allah razı olsun. Evet. Ee, Cenab-ı Allah işlerinizde bol rızıklar versin. Ee, gerçekten e, değerli bir insansın.
Amin, Allah razı olsun.
Ee, müşteriler de kuyruğa giriyor.
Allah razı olsun.
E, çünkü lezzetli bir şey yapıyorsun.
Merak
Son olarak sevdiklerine ne söylemek istiyorsun?
Sevdiklerime şunu söylemek istiyorum.
Evet.
Biz ne amaçla dünya hayatına geldiğimize dair düşünsünler.
Evet.
Allah-u Teala Celle Celaluhu emir ve yasaları yaşasınlar, yaşasınlar. Bu kadar. Benim sizlere müşteriler de insanlar da.
Evet. Çok çok teşekkür ederim. Kameraya bir yakışıklı salla.
Bal bal bal.
El sallıyorsun. Sağ olasın.